Şimdi de canım Hatay'ı savunmaya talibim. Hatay'da Asi Nehri geçer ama rantı geçirmem. İmar affını geçirmem. Adam kayırmacılığı da hiç geçirmem. Türkiye İşçi Partili arkadaşlarımın Defne'nin duvarlarına işlediği dizelerle sözüme son veriyorum. Bir Hatay vardı, bir Hatay gene var. Değerli basın mensubu arkadaşlarım, değerli vaktiniz için çok teşekkür ediyorum. Hepinize saygı ve sevgilerimi iletiyorum. Buyurun Sayın.
Buyurun lütfen. Teşekkürler. Varsa soru alabiliriz. Buyurun lütfen.
Sorum olacak. Ercan Küçük ben on iki nokta com nokta t r'den. Ee, peki Cumhuriyet Halk Partisi bugün Lütfü Savaş'la ilgili bir karar ver-, vermesi bekleniyor.
Hoş geldiniz.
Lütfü Savaş adaylıktan çekilirse ya da Cumhuriyet Halk Partisi, az önce bahsettiğiniz zaman daha net olması için söylüyorum, soruyorum.
Hı hı.
Cumhuriyet Halk Partisi Lütfü Savaş'tan vazgeçerse ya da Lütfü Savaş adaylıktan çekilirse, e, Gökhan Zan, e, adaylıktan çekilecek mi? Türkiye İşçi Partisi, e, aday göstermekten vazgeçecek mi?
Tabii az önce bakın ifade ettiğimiz üzere bu bizim attığımız bu adım ne Cumhuriyet Halk Partisi'ne karşı bir adım, ne Lütfü Savaş'a karşı bir adım. Bizim attığımız bu adım oradaki A K P ve A K P'nin rantçı anlayışına ve başka kisveler altında bu rantçı anlayışı sürdüren ee, anlayışa karşı attığımız bir adım. Ve evet, biz burada bölmeye, dağıtmaya değil, bilakis doğruda birleştirmeye gelmek istiyoruz. Ve bunun için elbette ki Cumhuriyet Halk Partili dostlarımız üstlerine düşeni yapıp Hatay halkının sesine kulak verdiğinde biz de az önce adayımızın da ifade ettiği gibi üzerimize düşen her şeyi yapmaya hazırız. Çünkü burada önemli olan ne Türkiye İşçi Partisi'dir, ne Gökhan Zan'dır, ne Barış Atay'dır, ne kişilerdir. Burada önemli olan tek şey Hatay halkının artık ihtiyaç duyduğu, hak ettiği biçimde yönetilmesi ve bu uğurda bir araya gelinmesidir. O yüzden biz buradan bir kere daha gelin doğruda birleşelim çağrısı yapıyoruz.
Sayın Vekilim çok güzel özetledi zaten.
Gökhan Bey, peki e, şimdi siz daha önce C H P'den milletvekili olmaya çalışmıştınız diye hatırlıyorum.
Varsa başka soru?
C H P'den, İYİ Öncesinde C H P vardı, o olmadı ve İYİ Parti.
İYİ Parti. Yoktu.
Yok muydu? C H P hiç yok muydu?
Yok, yoktu.
E, bu seçimde başka bir partide arayışa gittiniz mi? Başka bir partiden teklif aldınız mı? E, bu aşamaya nasıl geldiniz? Yani bu süreci nasıl ördünüz? Biz depremden beri sizin çıkışlarınızı görüyoruz. En son e, yıl dönümünde de e, Türk halkının yüreğine e, su serpen muazzam bir çıkış yaptınız. Yani siz bu süreci örerken ya da orada o tepkiyi gösterirken bu adaylık arayışıyla alakalı bir şey miydi? Yoksa e, süreç sizi bu noktaya mı getirdi?
Son söylediğiniz zaten aslında özetlemiş oldunuz. Teşekkür ediyorum. Değerli arkadaşlar, ben Hatay'ın evladıyım. Ben Hatay'ın çocuğuyum. Ben orada Hataylı hemşerilerimle birlikte enkazda kaldım. Onların sesi ve sözcüsü olmaya çalıştım. Benimki sadece insani duygular ve insani içgüdüler, reflekslerdi. Hatay halkının haykıramadığı sesini haykırmaktı. Onların sesine ses olmaktı. Benim tüm amacım aslında Hataylıları nasıl onların sesi olabilirim diye mücadele etmekti. Sadece ben e, bir partiye ya da işte partiler üstünden hareket etme söz konusu olarak söylemek çok doğru olmaz. Hatay partiler üstü bir yer. Hatay yok olmuş şu anda. Düşünebiliyor musunuz? Bir dakika içerisinde kardeşlerimizle, çocuklarımızla, yaşlılarımızla, ailelerimizle, dostlarımızla, tarihimizle, kültürümüzle, hayallerimizle her şeyimiz bir anda yok oldu gitti. Burada parti olabilir mi? Enkaz altında kalanın dini, dili, ırkı, mezhebi, partisi olabilir mi? Mümkün değil. İşte bu yüzden ben bugün Hatay halkının ta kendisiyim. Onların ta sesiyim. Ben onlar için haykırıyorum. Onlar için mücadele etmeye çalışıyorum. Buradaki durum partiler üstü bir durum. Buradaki durum birleştirmeye, aynı Hatay'daki Alevisiyle, Sünnisiyle, Ermenisiyle, Kürdüyle, Yahudisiyle, Hristiyanıyla, bakın biz depremden, felaketlerden, işgallerden, patlamalardan birlikte yaşamayı öğrenen bir memleket değiliz. Bizler bin yıldır hakça, hukukça ve kardeşçe yaşayan bir milletiz. O yüzden az önce Sayın Vekilimizin ifade ettiği gibi bölmeye değil, birleştirmeye geliyoruz. Aynı oradaki medeniyetin mozaik kültürü gibi.
Teşekkür ederim.
Başka?
Son olarak ben sormak istiyorum.
Ah, buyurun lütfen.
Sera Hanım'a sormak istiyorum.
Tabii ki.
E, Hatay'da aday çıkartılmasının e, oyların bölünerek Hatay'ın A K P'ye hediye edileceği yönünde eleştiriler var. Buna ilişkin ne söylemek istersiniz?
Hani hakikaten son on yıldır aynı mahiyetteki eleştirilerden yalnızca bize değil sanıyorum tüm halka artık gına gelmiş durumda. Bu mahiyetteki eleştirilerdir ki tıpış tıpış Ekmeleddin İhsanoğlu'na oy verdirteceksiniz dedirten, bu mahiyetteki eleştirilerdir ki tatava yapma bas geç diye Mustafa Sarıgül gibi bir karaktere muhalif seçmeni mahkum bırakabileceğini düşünen, burada da o yüzden az önce ifade ettiğim şeyi tekrar ifade edeceğim. Biz oy bölmeye gelmiyoruz. Biz doğru bir adayla Hatay halkını her türlü ranttan uzak bir şekilde bir tek Hataylı bile önümüzdeki altı ay içerisinde çadırda ya da konteynerde yaşamak zorunda kalmasın diye bunun için yemeden, çılmadan, çalmadan, çırpmadan, hiçbir yandaşına hiçbir çıkar sağlamadan işi ehline emanet edecek bir başkan adayını kazandırmak üzere yola çıkıyoruz. Umut ediyoruz ki bu çağrıda da birleşmek mümkün olur.
Peki ben bir de zor soruyu Barış Bey'e sormak istiyorum. Bütün sosyal medya çalkalanıyor. Tabii ki Gökhan Zan çok büyük bir figür, çok önemli şeyler yaptı. Ama Türkiye Sol Sosyalist Hareketi Hatay deyince aklına ilk önce Barış Atay geliyor. Neden Barış Atay bu göreve talip olmadı?
Teşekkür ederim. E, bu vesileyle cevaplamış da olayım. Türkiye İşçi Partisi'nin siyasal konjonktürünün bir örneğidir bu. Biz isimler üzerinden siyaset yapmayız arkadaşlar. Sonuç itibariyle dönem dönem aldığımız görevler var. Fakat burada parti üyesi arkadaşlarımızdan il ilçe teşkilatında yöneticilere, milletvekilinden olası belediye başkanlarına kadar herkesin Türkiye İşçi Partisi'ndeki statüsü aynı derecededir. Ben bana verilen görevi uzun süre yerine getirmeye çalıştım elimden geldiğince. Hayatın başka bir akışı var. Burada partiyle beraber yürüdüğüm zaten malumunuz karşınızda olduğuma göre. Fakat isimler üzerinden yapmadığımıza göre burada beraber kolektif bir iş yaptığımız gerçeğini önünüze koymamız gerekiyor. Dün Barış Atay ismi vardı. Teşekkürler. Çok teveccüh gösteriliyor. Sosyal medyada yazılanları ben de takip ediyorum. Şu an Gökhan Zan arkadaşımız elini taşın altına koyması gerektiğini düşündü. Bu görevi layıkıyla yerine getireceğine inanmasak zaten burada bir kolektif çaba söz konusu olmazdı. Ee, aynı Can Atalay isminin Türkiye İşçi Partisi saflarında şu an yankılandığı gibi yarın başka seçimlerde ya da başka mücadelelerde yeni yeni isimler ortaya çıkacak. E bunu düşündüğümüz zaman Barış, Barış Atay sadece Türkiye İşçi Partisi'nin üyelerinden bir tanesi olarak değerlendirmek lazım. Burada başka bir şey aramaya da gerek yok. Ayrıca e, bir yandan da şunu da söylemekte yarar var. E, sanatta önemli bir mücadele alanı. Bence oradaki mücadeleyi de büyütmekte yarar var. Teşekkür ediyorum. Sağ olun.
Bir de şunu eklemek istiyorum. Ee, değerli kardeşim Barış gerçekten Hatay'ın sembolüdür. Onu ifade etmek isterim. Ee, Hatay'ı çok sevdiği ve bağrına bastığı çok değerli bir isim. Az önce de sanattan bahsetti. Bizler partiler üstü bir yerde bir sporcunun ve bir sanatçının birleştirici ve bütünleştirici ruhunu da unutmayalım lütfen.
Eyvallah.
Millet şeyi anlamıyor herhalde. Bir koltuğa oturan yirmi beş sene kalkmadığı için nasıl hür iradesiyle çekilir falan. Başka sorumuz yoksa çok teşekkür ediyoruz ilginize.
Çok teşekkür ediyoruz.
Emeğinize sağlık. Hoş geldiniz tekrar.
Teşekkür ederiz. Hatay'da görüşürüz o zaman.
<laughs> Aynen.
Bir de Barış şey demişti, benden uzununu bulursanız vazgeçin.
Gayet güzel, yakışıklı.